Merhaba güzel Türkiye'min güzel insanları. Ben yaşamak istiyorum. Evet, ben yaşamak istiyorum. Çünkü benim bu hayatta daha yapacak çok işlerim var. Ben yaşamak istiyorum. Çocuklarım için yaşamak istiyorum. Çocuklarımın çocukları için yaşamak istiyorum. Biliyorum, tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de koronavirüs dolayısıyla çok zor günler geçiriyoruz. Ama bu zor günlere rağmen ben yaşamak istiyorum. Bu güzel Türkiye'min güzel insanlarıyla birlikte güzel bir hayat yaşamak istiyorum. Bunun için koronavirüse yakalanmak istemiyorum. Ve güzel insanlarıma istemeden de olsa bu hastalığı bulaştırmak istemiyorum. Ben kim miyim? Benim kim olduğum önemli değil. İnsanım ve yaşamak istiyorum. Ben sonuçta bu ülkesini, vatandaşını seven bir insanım. Ve bu nedenle hep birlikte güzel bir şekilde yaşamak için temizlik, maske ve mesafe kurallarına lütfen uyalım.
Ben de yaşamak istiyorum.
Ben de yaşamak istiyorum.
Ben de yaşamak istiyorum.
Ben de yaşamak istiyorum.